Siz de uyuyamadığınız haliyle değil mi?
Ne gezer Esma Hanımcığım, ne gezer? Heh.
Biz orada karakolda, siz de burada otelcilerle neymiş? Tatile gelmişik.
Canım kendimiz için mi geldik tatile? Çocuklar için geldik, öyle değil mi? Onlar eğlensinler, onlar yapsınlar. Biz de artık kendimize eğlenmiş hissederiz. Ne yapalım?
Doğru değil Nur Hanım. Çocuklar bir eğlensin, dinlensin değil mi ya? Biz eğlenmesek, dinlenmesek de olur.
Olur mu öyle şey canım? Onlar da eğlensin de biz de dinlenek.
Vallahi Mehmet Bey haklı.
Değil mi Mirim?
Haklısınız efendim.
Oh, oh, maşallah, maşallah. Allah muhabbetinizi artırsın Adnan Bey.
Çocuğum bakar mısın? Bize iki çay. Böyle demli, sert.
Ha.
Anlaşıyorlar.
Gözüne tak bakayım. Hadi tak bakayım.
Ay, içi geçer. Oyna bu.
Uy dedesinin bir dedesi. Ellerine bak Esma.
Çok fazla ellemeyelim de uykuya dalsın çocuk. Çok hareketli değil mi?
Abisine benzeyecek galiba. Memocan'a da aşk olsun. Bir ellemedik bu otel kaldıydı. Buranın da huzurunu kaçırdı işte.
Ay hiç alışık değilim böyle şeylere. Elin adamına rezil olduk öyle değil mi?
Aman adam da gıcığın tekiymiş canım. Neydi onun adı? Kemal Mine. Azıcık müzik sesinden ne olur? Çocuk canım bunlar. Yani sana ne efendim, sana ne?
Bu ne rezalet? Bu ne terbiyesizlik? Böyle otel mi olur canım? Siz müşterilerinizle dalga mı geçiyorsunuz? Müdür bey! Neredesin?
Kemal Beyciğim, Kemal Beyciğim bir sıkıntınız mı vardı acaba?
Güneşlenirken kim koydu bu sandalyeyi önüme?
Efendim çok özür dilerim yani.
Bana bakın. Kim yaptıysa bulacaksınız.
Tabii efendim, tabii ki buluruz.
Bana masal anlatmayın. Yeter artık. Ne bu ya? Rezil ettiniz beni herkese karşı.
Tövbe tövbe ne bu be? Kim yapmıştır dersin ha?
Kim? Bizimki?
Ha?
Yok canım, sanmam.
Aa, burası bizim otel değil mi ayol?
Aa evet burası. Dur bakayım. Bu Mehmetcan'ın dün fotoğraf çektirmek istediği futbolcu. Bora değil mi bu Bora? O bu. Ha?
Tanınmış futbolcu Bora, Bodrum kaçamağında bir güzelle yakalandı. Şimdi nişanlısının ne tepki vereceği düşünülüyor. Bak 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 bak. Aa, bak bak buralarda çekilmiş işte.
Evet burası işte.
Bak bak.
Aşkım, bir tanem. Ne olur dinle. Vallahi billahi fotomontaj. Benim başka kızla ne işim olur ya?
Bora! Demek benimle ne işin olur ha? Alçak!
Oh çok iyi oldu. Hak etmiş.
Bu ne rezalet?
Bora Bey bir sorun vardı efendim.
Böyle otel işletmeciliği mi olur arkadaşım?
Efendim bir yanlış anlaşılma olmuştur herhalde.
Ya, çekil kardeşim çekil. Bunun hesabını vereceksiniz.
Bir konuşalım, bir sakin olun efendim. Görüşelim isterseniz.
Burnuma kötü kokular geliyor. Bence bu da Memocan'ın işi.
Yok daha neler Esma. Bak sen dinlen bak ha. Buranın güzelliklerinin tadını çıkar canım, boş ver. Demem hocanı, boş ver.
Ha, değil mi ya? Şuraya bak, her yer yemyeşil. Muz ağaçları, üstünde muzlar hiç görmediydim. <laughs> Ha, şuradaki adam mı?
O Yunan adası.
Aa, bak, bak hele. Yunan adası ha?
Nur, bak bu akşam bir konser varmış. Ne dersin, gidelim mi buna?
Gidelim.
Güzel olur değil mi?
Beraber balayı yaparız.
Esma, Urfa'ya gittiğimizde biz de sıra gecesine giderek.
Gidek ya. Ama bunlar da aşkım, cicim, canım filan.
Ya başka arkadaşları var aşkın adında da belki. Çocuklar da dönmeyi bilmedi ha. <laughs>
Onlar şimdi o koy senin, bu koy benim geziyorlardır Mehmet Beyciğim. Değil mi? Büyükleri düşünen kim efendim?
Olsun canım, bizim de ufaklığımız var yanımızda değil mi? Ece, Ece nerede? Ece yok. Ece!
Ece!
Ay, Ece yok.
Nerede çocuk ayol, uyudu?
Bu çocuk geçti mi buradan?
Ece!
Ay havuza düşmesin çocuk.
Yaşında bir kız çocuğu gördün mü? Şöyle 2 yaşında küçük bir kız çocuğu gördünüz mü?
Görmedim efendim.
Nasıl görmezsin kardeşim? Ece! Allah Allah! Ece!
Çocuğu gördünüz mü? Küçük bir çocuk. Nasıl görmezsin? Kocaman çocuktu.
Ece neredesin kuzum? Ay, şöyle bir çocuk gördünüz mü? 2 yaşında böyle iki tane saçında şeyler var. Gördünüz mü?
Her yere baktım yok.
Küçük bir çocuk şu kadar.
Şöyle bakalım gidiyor. Gidelim. Şöyle bir
Ece, nereye kayboldu bu çocuk?
Dur telaşlanma, dur bulacağız. Yo Allah'ım aklıma mukayyet ol. Küçücük çocuk nereye gider ya? Bu kadar böyle ya.
Ya biz de siz ilgileniyorsunuz zannettik. Ben laptopuma bakıyordum.
Sizin dizinizin dibindeydi çocuk.
Görmedik hanımefendi. Uyuyor sandık. Ne yapalım yani? Allah Allah.
2 dakika gazeteden başınızı kaldırsaydınız görürdünüz çocuğu.
Ayıp etme Esma.
Sayın misafirlerimiz, tesisimizin mutfak kısmında 2 yaşlarında başıboş gezen bir kız çocuğu bulunmuştur. Velilerin dikkatine.
Ah, mutfaktaymış Ece.
Aman canım boş verin. Çok şükür neyse bulduk çocuğu. Hadi gidip alalım mutfaktan. Hadi. Gel kaşık.
Ne ilgisiz insanlar var canım. 2 yaşında çocuk başıboş bırakılır mı? Hiç mi rahatsız olmuyorlar canım?
Rezil olduk. Yerin mutfağa. Yerin mutfağa.
Ne diyor bunlar ya?
Hiç sesini çıkarma, yerden göğe haklılar. Hadi gidelim şu mutfağa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.